Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız, yapmak istediğiniz şey, yapmak istemediğiniz şeyleri zorla içinize bir şeyler size yaptırıyorsa bunlara engel olmak için bir işlem anlatacağım. Bu yapacağımız işlem sizi tamamen kendi iradeniz dışında hareket etmemenizi sağlayacaktır. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı evinizin etrafında bilgisayar çıktısından çıkartıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde kendinizi toparlarsınız. Bu bakımı yapmadan önce bana ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından ücretsiz bir bakım yaptırın. Yaptığımız bakımda sorunun ne olduğuna bakarak daha dikkatli şekilde yardımcı olmayı sağlarım sizlere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki muskaları bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem evinizin üzerine yapılmış olan muskaların kalkması, bozulması ve her şeyin yoluna girmesi için yapılan bir işlemdir. Burada nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bunu yazdıktan sonra ben size ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıp evinize kimin ne yaptığını, muskaların nereden geldiğini, olumsuzluğun nereden geldiğini konuşarak anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından yazarsanız herkese yardımcı oluyorum.